Selam çok sevgili dostlar, ben Non. Gün geçmiyor ki yeni bir Twitch videosuyla karşınıza çıkmayayım. Dün gece Jahrein'in yayınını alt tabda izlerken ilginç bir durum yaşadım. Yani hiç beklemediğim bir durum yaşadım desem daha doğru olur. Bir yandan oyun oynar, bir yandan Jahrein'i dinlerken birdenbire Jahrein bir anısını anlatmaya başladı. Ve bu anı bana o kadar dokundu ki bununla ilgili bir video yapmayı uygun gördüm. Çünkü arkadaşlar bazen görüyorum hem çevremde hem de kendi akrabalarımda büyümenin verdiği gafletle ve olgunlaştığını düşündüğümüz kişilikle ailemize, annemize, babamıza sert davranıp onların kalbini kırabiliyoruz. Fakat dün Jahrein'in bu anlattığı hikaye o kadar kalbime dokundu ki bununla ilgili bir video hazırlamayı uygun gördüm. Şimdi klibe geçeceğiz fakat klip oldukça uzun. Yani normalde yayında bir saate yayılmış bir hikaye anlatım süreci var. Fakat ben bunu kırpa kırpa on dakikaya indirdim. Eğer siz bu videonun tam halini izlemek isterseniz Kick'te Jahrein'in kanalına gidebilir veya Jahrein'in kesitlerini paylaşan kanallardan tam halini izleyebilirsiniz.
Almanya'da okumak istediğime karar verdim. Parayı biriktirdim. Bir yandan da Goethe Enstitüsü'ne gitmeye başladım. Almanya'daki bir şehirde bir Goethe Enstitüsü'ne gideceğim falan filan. Abi kağıtları mağıtları falan yapıyoruz işte oradaki sekreterlikte. Hepsini ayarladık abi. Sonra ben kağıtları doldurdum, geri geldim. Param da var. Kendim gideceğim ha. Babama falan sormayacağım. Kendim gideceğim. Kafamda da şey var. Oraya giderim. Orada çalışırım. Kendimi okuturum. Ben artık adam oldum. Abi tam böyle başvuruya falan gelecek. Kadın şey dedi. Aa dedi ama dedi siz on sekiz yaşınızda değilsiniz dedi. Dedim ee? Olmaz dedi. E dedim babamdan izin falan kağıt imzalatsam falan. Yok dedi, Goethe Enstitüsü kesinlikle on sekiz yaş altını kabul etmiyor dedi. Dedim yapmayın ne olur. Olmaz dedi. Oğlum ben bir üzüldüm. Böyle hayatımda ilk kez böyle panik atak gibi bir şey. Karnıma yumruk atıyorlar sanki. Ağlıyorum bayağı köşede ağlıyorum böyle. Yanımda da bir kadın oturuyor. Ne için ağlan be falan filan. <laughs> Birisi sordu chatten. Dedim boş verin dedim, okulla alakalı falan dedim. Geçiştirdim falan böyle. Gittim ondan sonra eve. Ve babam gördü beni, ne oldu falan. Ben anlattım böyle, tamam mı? Oğlum dedi gerizekalı mısın? Niye söylemiyorsun dedi. Ya dedim ben işte kendim hani kendi ayaklarımın üstüne basıp dedim gideceğim falan. Ya dedi siktir git on yedi yaşındasın. Neyin üstüne basıyorsun sen dedi ya. Geç dedi bu işleri. Benim dedi bir arkadaşım var dedi. Onun karısı dedi hemşire dedi. Onun kızı benim duyduğum kadarıyla Almanya'da okuyormuş dedi. Ona bir danış istersen dedi. Dedim tamam. Çok iyi. Belki bilmediğim bir şey söyler. Kızım ben M S N'ini mi ne aldım o zaman? <laughs> Sene kırk iki yılı falan yani, anladın mı? M S N mi ne? Karşılıklı bayağı açtık kamerayı. Ayten diye bir kız. Ne oldu dedi, sor dedi. Ben buna sordum, o anlattı. Ben sordum, o anlattı falan. Bu dedi ki zaten dedi Goethe Enstitüsü çok pahalı dedi.
Goethe'ye gitmeyeceksin dedi. Bizim dedi Leipzig Üniversitesi'nde dedi Studienkolleg, yani üniversiteye bağlı dedi bir Interdaf diye bir enstitü var dedi. Hem dedi daha ucuz dedi. Hem de dedi üniversitenin dedi şeylerinden faydalanabiliyorsun, konaklama imkanlarından falan filan. Ya dedim öyle mi falan. E dedim yaşımla ilgili bir sorun yaşadım ben. Dedi bir e-mailcik atalım da belki sana yardımcı olurlar. Abi bir e-mailcik attık gerçekten. Bunlar da dediler ki abi kabul ederiz. Gel ama babanla gel. Baban gelsin burada imza imza baban atsın sonra siktirsin gitsin baban dediler. Ben de çıktım babama dedim ki baba dedim ben dedim kaydımı yaptırdım ama dedim senin imzana ihtiyacım varmış. Ben dedim <laughs> bu kursun parasını ödeyeceğim ve orada okuyacağım dedim. İşe gireceğim dedim. Yardımına ihtiyacım yok ama senin imzan olmadan olmuyor falan. <laughs> Bendeki afra tafraya bak amına. Babam dedi geç şöyle s**meyim dedi. Sen dedi adam mı oldun falan dedi. Dedim olduk baba biz gidiyoruz falan. İyi dedi tamam gidelim dedi. Ben dedi her şeyini karşılarım dedi. O dedi kazandığın para senin harçlığın olur dedi. Salak salak konuşma dedi. İyi peki baba falan dedim. Ağladım böyle falan. Rakıyı içtik abi. Ayarlamaları yaptık. Gittik. Orada işte Ayten bize bir hostel söyledi. Hostelde kalıyoruz. Babamın da yaşlı olduğunu görünce hostelde on iki kişilik odalar falan var. Biz de size hani kış ortası da zaten full değiliz. on iki kişilik bir odayı baba oğul size verelim. Girdik abi hostele. on iki kişilik odada babamla ben kalıyoruz. Karşımızda, şimdi Leipzig çok ilginç bir yer gerçekten. Hostele girdik, yerleştik. Bavulları attık. Ondan sonra işte ertesi gün gittik kayıt yaptıracağız. Baba biz girdik, bana yurt odasını söyleyecekler nerede olduğunu yurdun. Her sikimi Almanca anlatıyorlar. Şimdi babamın Almanca da ya demiş, Almancam var diyor ama yani anladın mı? Klik klak diliyle anlatsam Afrikalı e, çünkü desem daha çok anlayacak. Hiçbir bok anlamıyor babam. Böyle bir kağıt verdiler. Kağıtta da Almanca yazıyor. Ben İngilizce konuşmaya çalışıyorum. Diyorlar ki hmm, İngilizce yok. Öldü artık İngilizce. Sen artık Almanca konuşacaksın diyorlar. Konuşturmuyorlar kursta İngilizce kesinlikle böyle. Tam konuşacağım. Hmm. Abi gittik işte orada oda numarasını söylediler. Odalarda şey ya iki tane oda var. dört çarpı üç on iki metrekare falan düşün. İki tane oda var. İki odadan sonra küçük bir mutfak, bir banyo. Anahtarla o apartman dairesinin kapısını açıyorsun ama senin anahtarın senin odanı açıyor. Onun anahtarı onun odasını. Yani ikimizin anahtarı da apartman dairesini açıyor. Ama birbirimizin anahtarı birbirimizin kapısını açmıyor. Şeyi de söylemiyorlar bu arada. Diğer odada kalana sana ev arkadaşı geliyor falan demiyorlar. Kimse bir şey demiyor. Açtım kapıyı, girdim odaya, baktım falan. Babam yanımda işte, baktık ettik falan böyle. Sonra çıktım. Buzdolabını açtım. Orospu çocuğu buzdolabına patates koymuş.
Soğan koymuş. Ağzına kadar dolu soğan. Patates. Baba dedim, bu dedim buzdolabına patates soğan koymuş dedim. Yani burada yer yok. Patates soğanı dışarı koysa hallolacak dedim yani. Evet doğru söylüyorsun dedi. Dedim kapısını çal da söyle çocuğa dedim, düzeltsin burayı. Ben niye söyleyeceğim, sen söyle dedi. Dedim baba yani ben hani dil bilmiyorum, yol belki adam beni dövecek falan. Dedi, bana ne amına koyayım dedi. Sen gelmek istedin dedi. Geçti odaya oturdu, hallet dedi. Allah Allah. Şimdi kapıyı çalacağım, içeriden ne çıkacak bilmiyorum ki ben. Abi çaldım kapıyı. bir elli iki boyunda bir çocuk açtı. Hello, hello, hi, hi. Dedim hello. Açtım buzdolabını. Patatesi çıkardım. Potato no fridge. Potato out. Onion no fridge. Onion out. Ondan sonra bu şey tarafında, kapak tarafında yarısını kaydırdım. Raflarda o patates soğanın olduğu yeri tamamen boşaltıp yukarı aldım. This mine. This mine. This you. This you. Okay dedim. Okay dedi. Dedim görüşürüz kardeşim, kendine iyi bakıyorsun. <laughs> Girdim odaya. Babam odada oturuyor şeyde, yatakta. Baba dedim hallettim. Nasıl hallettin dedi. İngilizce biliyor mu? Tarzanca hallettim evvelallah. <laughs> Tamam gidelim bir şeyler yiyelim. Gittik abi. Ayten de geldi. Kısa bir uğradı. İşte bize orada bir dönerci gösterdi. İşte Alman dönerini merak ediyordu. Babam gitti işte orada. Oturduk döner yedik. Burada dedi bira var mı dedi. Var abi var, getireyim dedi. Getirdi adam işte. Bira içiyor babam falan. Ondan sonra Ayten ben kaçayım dedi. Gitti falan filan. Abi ondan sonra çıktık. Babamı hostele bırakacağım. Amına korum Almanya'nın diyor. Ne oluyor baba diyorum ya. Sen burada yapacaksın değil mi diyor. Yapacağım baba diyorum. Puh, amına kodumun Almanya'sı. Baba ne oluyor diyorum ya. Yapıyor falan böyle. Baba ben seni bırakayım hostele dedim. Götürdüm hostele bıraktım. İçerlemiş, çaktırmamaya çalışıyor. Böyle saya söve bir şeyler mırıldana mırıldana hostele kadar götürdüm. Gitti hostele, bıraktım. Ertesi gün kursun ilk günü. Ama babamın da uçağı var. Hani kurstan çıkacağım. O aradaki boşlukta yetişebilirsem babama yetişip güle güle diyeceğim. Öyle bir süreç yani. O zaman da böyle roaming, roaming çok şey, anladın mı? Telefonun öyle şimdi şimdiki gibi değil. Gidiyorsun Turkcell'le, orada iki yüz lira veriyorsun. İstediğin gibi kullanıyorsun. Abi telefonu yurt dışı kullanımını açmak falan böyle çetrefilli işler. İkimizin de telefon çalışmıyor yani. Neyse.
Saatleri biliyorum ama önden hazırlandım falan. Başarmaya çalışacağım yani. Ne WhatsApp oğlum? İnternet yok telefonda amına koyayım. Tuşlu telefon. Ne WhatsApp'ı? Neyse. <laughs> iki bin sekiz değil sene iki bin, iki bin altı, iki bin altı, iki bin altı yılı. Kurstan çıktım. Koşa koşa ana tren garına gidiyorum. Rapaturputu rapaturputu koşa koşa gittim abi. Şimdi daha önce hiç trene binmemişim. Tramvay ayrı, tren ayrı. Trene daha önce hiç binmemişim. Havalimanına nasıl gidilir hiçbir fikrim yok. Diyorum ki yani oraya gitsem birine airport desem anlamasa göstereceğim, anladın mı? Yani böyle falan yaparım diye kafamda kuruyorum. Hani fly fly bir şeyler yaparım anlarlar diye düşünüyorum yani. Bir şeyler yaparız yani, bir maymunluk, bir fiçi fiçi bir şey yaparız yani, anladın mı? Hani uçağı da anlarlar, o kadar salak değillerdir falan diyorum. Neyse abi. <laughs> Gittim böyle, etrafta da sorabileceğim pek insan göremedim bir türlü ve vaktimin az olduğunu düşündüğüm için hemen ticket otomatına gittim. Orada çakata çukata bir şeyler böyle basarak bulmaya çalışıyorum falan. Ondan sonra yapamayınca o ticket otomatının yanında böyle bir tane kiosk var. Böyle orada sosisli yapıyor ablanın biri, böyle sarışın güzel bir abla. otuzlarında falan herhalde. Gittim işte İngilizce anlatmaya çalıştım. Dedim babam dedim gidiyor. Havalimanına gitmem lazım. Bana dedim yardım edin ne olur. Kadın size yemin ediyorum dükkanı kapattı. Dükkanı bir kepengi indirdi. Kapattı. Kilitledi. Geldi. Bileti al. Tabii parayı ödemedi. Elini uzattı para şeyi geldiğinde. Para sırası geldi. Verdim. Bileti aldı. Bileti verdi. Yanaştı bana. Şu perondan bineceksin. Şu tarafa gidene bineceksin. Biletin bir saat geçerlidir. Aynı biletle binip geri de dönebilirsin. Unutma bunu dedi. Çünkü bilet pahalı. Pahalı dedi de dokuz buçuk euro. <laughs> Alman kafası böyle işler. dokuz buçuk euro veriyorsun canım, git gel falan diyor yani. Çok teşekkür ederim falan filan dedim buna ben. Abi bindim gittim. Babamın kontuarı kapatmışlar bile amına koyayım. Yara yedik. Adam gitmiş. Başladım ben bu sefer koşmaya. Koştukça ama gözlerim doluyor. Lan niye gözlerim doluyor? Bunu ben istedim ya. Niye gözüm doluyor ki?
Bir baktım orada o böyle uzun bir terminaldir. Orada böyle banklar vardır terminalin içinde. Aşağı baktığın zaman da Doğu Almanya'dan, Doğu Demokratik Almanya'dan kalma bir tane uçağın kalıntısı vardır. Babam böyle oturmuş. Böyle kafa bükük. Yanında el çantası. Elinde bir gazete. Böyle bekliyor. Son ana kadar belki gelirim diye. Baba dedim. Kalktı böyle. Vay amına koyayım. Baba dedim, yetiştim. Kalktı. Sarıldık ama böyle şey. Hala sert yapıyor. Çaktırmıyor. Tamam dedi, iyi iyi. Gelebildin, becerebildin dedi. Dedim becerdim baba, geldim. Sana iyi eğlenceler İngiltere'de dedim. Abi döndü arkasını gitti. Ağlıyor ama.
Ha.
Ya. <laughs> Sonra ne oldu? Yolda ağladım abi, ne yapayım? Abi ne yapayım? Çünkü yani hayatında ilk kez yalnız kaldığın andır o yani. <laughs> Sigara kullanmıyorum. Ama işte iyi ki olmuş diyorum. İyi ki olmuş. Memnunum yani. Ya işte benim de şeyim o. Hani inşallah ben de Bora'ya böyle bir baba olabilirim. İşte her zaman yani babam da hep bana söylerdi. Söylerdi deyince sanki ölmüş gibi oluyor da hayatta. Eskiden söylerdi yani. Ben babamdan bir adım öndeyim, sen de benden bir adım önde olacaksın diye. İşte babamdan bir adım önde olmak adına babamdan farklı yapacağım tek şey e, Biraz böyle sevgi gösterme tarafını daha çok aktive ederim yani.
Demem o ki arkadaşlar, ailenizin kıymetini çok ama çok iyi bilin. Evet, yanlışlar yapmış olabilirsiniz ve hatta yapacak da olabilirsiniz. Ama onlar sizi her zaman affedip yanınızda duracak yegane kişilerdir. Siz siz olun, bazı şeylerin değerini o şeyi kaybetmeden elinizde tutun arkadaşlar. Şimdi kalkın ve onlara sarılın. Onlar için en büyük hediye zaten bu olacaktır. Ve bu videoda çok konuşmamı gerektirecek bir şey yok. Jahrein zaten benim yerime söylenebilecek her şeyi söylemiş, anlatmış. Kendisine bu hikaye için teşekkür ediyorum. Beni hiç beklemediğim bir anda, hiç beklemediğim bir şekilde vurdu. O halde bugünlük benden bu kadar. Yeni yeni videolarda görüşürüz. Kendinize dikkat ettiniz. Hoşça kalın.